Borsa dünyasında başarı, strateji ve sabır gerektirir. Efsanevi yatırımcılar bunu nasıl başardı? Peki Warren Buffett ve Peter Lynch gibi Warren Buffett uzun vadeli yatırımın en büyük savunucularından biridir. Değer yatırımcılığı ile ucuz ama kaliteli şirketleri bulup onları uzun vadede elde tutmayı tercih eder. Onun ünlü sözüyle bir şirketi on yıl boyunca elinizde tutmayı düşünmüyorsanız onu on dakika bile tutmayın. Peter Lynch ise büyüme yatırımcılığı ile tanınır. O sıradan insanların günlük hayatında kullandığı ürünleri ve hizmetleri sunan şirketlere yatırım yapmanın önemini vurgular. Lynch, her yatırımının kendi çevresindeki fırsatları keşfedebileceğini savunur. Buffett ve Lynch'in ortak noktası disiplinli ve bilgili bir yaklaşım benimsemeleridir. Başarı, hızlı kazançlar peşinde koşmaktan değil, sağlam ve iyi düşünülmüş yatırımlar yapmaktan geçer. Bu efsane yatırımcılardan ilham alarak kendi yatırım stratejini oluşturabilirsiniz. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın.